Evet, bizim birbirinden değerli ee, YouTube ailemiz gelmiş bizleri ziyarete. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Evet. Hoş bulduk.
Hoş bulduk Hakan Bey.
Hoş bulduk Hakan Bey.
<laughs> Dortmund, Kassel, Buer, gelsen kimsen hep bir yerden bugün.
Evet, evet. Öyle oldu.
Evet, biz Dortmund'dan geldik.
Oo, ne güzel. Hem Filyos, Kozlu.
Filios.
Zonguldak Kozlu.
<laughs> Benim, değil mi?
Biz de Filios. <laughs> Doğma büyüme Filios.
Naciye Kayıkçı değil mi?
Naciye Kayıkçı.
Yorumlardan, özellikle yorumlardan ablamızdan belli. Naciye Kayıkçı ablamıza da burada tanıma fırsatı olduk.
Evet.
YouTube'daki de, e, diğer ailemiz de Naciye Kayıkçı ablamızı yorumlardan tanıyor.
Evet, izliyoruz Hakan Bey'i.
E, onlar... Eh. Eyvallah, teşekkür ederim.
Herkes izlesin inşallah. Abone olun.
Değil mi?
Evet.
Trenimiz de geldi bakın. <laughs> Ya bizim böyle tren ara veriyor sesimize. Bu çocuklar da mı?
Bunlar ablamın torunları ikisi.
Torunlar. Ne güzel. Çok çok.
Bu kız kardeşimin kızı.
Ha.
Burada Filyos'ta.
Kız da aynı bunları halam oluyor bu kız şimdi.
Bu e, ablamın torunları.
Diğer ablayı, diğer kız kardeş.
Bu da diğer kız kardeşimin kızı.
Ha. Bu kardeşim de nişan yaptı.
O da nişan yaptık ona da inşallah.
Hayırlı olsun. Seneye düğün var.
Seneye düğün.
İnşallah seneye düğün var.
Hadi bakayım. Tabii geliriz.
Servis var.
Geliriz, geliriz tabii. Ne demek? Her zaman böyle e, düğün davetisi icap ediyoruz biz ya.
Ediyorsunuz, görüyoruz. <laughs> Her düğüne gitmeye çalışıyorsunuz.
<laughs>
Sağ olun.
Elimizden geldiğince gidemezsek hediyemizi veriyoruz. Ne yapalım ablam, ne
Evet, evet.
Hayır, müteahhitleri veriyorsun ya, müstakil ev gibi.
yapalım? Ya. <laughs> Bir şey değil misin böyle?
Apartman gibi, daire veriyor.
Bak anlatmak istediğiniz burada.
Valla e, abone olun. Hakan kardeşime desteklerinizi esirgemeyin.
Site gibi oldu.
Değil mi?
Beğeni, beğenin.
Çok güzel. Beğeni atın.
Değil mi?
Like atın. <laughs>
Aynen, aynen. Teşekkür ederim. Allah razı olsun sizlerden ya.
Zili at, zili at.
Senden
Zil, ha, zili açmaları lazım. Hemen video geldiğinde hemen zil gel, hemen Hakan'dan video geldi.
haber veriyor.
Aynen, o önemli. Hemen ilk geldiğinde video açılsın, daha güzel bizlere. Ya geley bakay. Anam ortaya kalmış.
Evet.
Ben iyiyim öyle.
Abi hoş geldiniz.
Şafak, Şafak Hanım da burada.
Değil mi?
<laughs> Şafak Hanım.
Şafak Hanım da burada. Sizler de hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Nasılsınız abi?
Sizleri gördük, daha çok güzel, memnun olduk.
Aa, Yaşar abim benim. Bizler de memnun olduk sizleri gördüğümüze.
Çok teşekkür ederiz.
Sevindik.
Zonguldak'tan geldik sizleri görmeye. YouTube'da takip ediyoruz sizi devamlı.
Ya. Eyvallah.
Herkese de tavsiye ederiz.
Eyvallah. Eyvallah.
Çok güzel.
Sizlerle birlikte büyüyoruz abim be. Ya. Kardeşimiz de gelmiş. Hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk.
Ne var ne yok?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
<laughs> Biz de iyiyiz. Size göre daha iyi olduk. Böyle ab abimin bunlar da kızları, ortadaki eşi. Sizler de hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ablacığım ne var ne yok bakay?
İyilik sizleri sormalı.
Ben de iyiyim abla. Sizleri gördüm daha iyi oldu.
Biz iyi olduk.
Ya şimdi yurt dışından buradan akrabalar, kol komşular izlerler. Onlar da mutlu olurlar böyle sizleri görünce.
Herkese çok çok selamlar.
Aynen. Aynen.
Değil mi?
Şuradaki konfor hiçbir yerde yok.
Değil mi? Ne güzel hava.
<laughs> Çok güzel.
Havadar değil mi abla?
Çok güzel.
Temiz hava, sakin.
Yani yer falan çok güzel. Uçağımız uçuyor burada.
Trenimiz
Tren var.
Araba
Kömür de geçiyor.
Trenimiz de var.
Kömür de geçiyor.
<laughs>
Aynen, uçaktan inerken bizim evi görebiliyorlar. Çekiyorlar da resmi atıyorlar.
Evet.
Çok güzel, çok.
Güzel, hakikaten çok güzel. Çok güzel konumdayız burada. Treni de binip buradan gidiyoruz. Her yere gidiyoruz. Uçağa da gidiyoruz yürüye yürüye.
Aynen.
Bizim güzel bura, konforlu ya.
Çok
Sizin eviniz de burası.
Çok güzel.
Her zaman buraya da gelebilirsiniz tabii. Uğrayabilirsiniz.
Tabii, teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Ya Şabak Hanım.
Ha.
Ne diyorsun böyle?
Valla ben çok mutlu oldum.
Ya.
Hani gerçekten ben yoktum ama ben de hani çayları demlemiş.
<laughs> Ay.
Hepimize yiyeceğim çay yapmış. Sağ olsun ya.
He? <laughs> Yaptın mı?
Çok demini kapmış galiba.
sağ olsun çay
Ha, olsun olsun.
O ya.
Elinden.
Tek anımız emmi
karpuz yedik.
Sonradan geldi.
yapmış.
Büyük geldi bu.
Bahçeden karpuz yedik.
Bahçeden.
Bahçeden karpuz yedik.
Evet.
Bahçeden değil, Bostan'dan.
Oo.
Basa basa.
Olsun.
Bostan aynen aynen.
Bostan'dan el yapımı.
Bostan'da elimizi yeme bunlar değil mi abi?
Evet.
Evet. Hakkını el yapım.
Çok şahane el yapımı.
Çok güzel tabii. Ben bunu gece ona kadar pat patlat sürdüm bostanım valla. He, vaktim yoktu. Gece ona kadar bahçeyi çapaladım. Sonra iki gün sonra tekrar dikime için ona kadar uğraştım ama oldu.
Hay maşallah.
Oldu oldu çok güzel karpuz oldu.
Emeğimin karşılığı.
Bak bizlere de nasip oldu.
Evet.
Değil mi? Yorumlarda konuşuyorduk karpuzları abla.
He.
Şimdi sana nasipmiş.
Allah razı olsun.
Herkes nasip oldu ya.
Biz de yedik. Organik çok güzel, lezzetli.
Vallahi dün akşamdan da kestim ya.
Organik. Aynen. Boş ya.
Yani bahçeden diyorum ben.
Benden bol bol iyisin dedim herkes dedim.
Ya yiyorlar yani bahçe daha iyi.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ne demek ablam? Ne demek? Afiyet bal şeker olsun.
Öteki için niye çıkmıyor ki?
Sağ ol, sağ ol.
Benim de var. Bahçem vardı, bıraktım da geldim.
Ya.
He değil mi?
Ya.
Domates, biber, alaşlı hepsi var.
Ama karpuz falan olmuyor bizim orada şimdi.
Olmaz olmaz.
Siz diyoruz su biraz iklim değişik ya.
Evet evet.
Evet.
Ama biberlerimiz
Denemek lazım.
Ama bu sene karpuz dikilseydi size Almanya'da karpuz oldu.
falan çok şahane, domates.
Çok sıcaktı çünkü.
Çok sıcak, kırk dereceye kadar sıcaklık
Ha.
Ha sıcakta oluyor
vardı.
Bu sene bu sene karpuz oldu.
karpuz.
Kesin oldu karpuz.
Seneye diksek karpuz olmaz.
Onların kuyularını derin mi kazmak istiyor?
Yağmur yağar oyna.
Yo.
Dikerken derin mi?
Çapasını güzel kazılsın.
Ama madeni bulduk canım, madeni burada.
Ee, oluyor.
Ha madem vur canım.
Kum gibi olsa oluyor.
Söylersin nereye dikeydi?
Az bir hafif derin. Ha, benim gittiğim gibi.
Biliyor.
Evet. Evet.
Tabii tabii.
Aga, maden nasıl olsa burada karpuzun. <laughs>
Yürüz. Ne demek? Az tala sızıyorsun abim benim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Üzerindekileri sızıyorsun. Ne olacakmış?
Sağ olun.
Ayağınıza sağlık tekrardan. Bir şey demek istiyor musunuz biz burada biz aracılığıyla?
Herkese çok çok selam söylüyorum. Herkese tavsiye ederim.
Eyvallah abi.
Abone olsunlar, tıklasınlar, baksınlar.
Çok güzel karşılandık.
Değil mi?
Evet.
<laughs>
Çok güzel.
Çok güzel yer.
Çok güzel.
Çok güzel karşılandık, ağırlandık.
Aa ne demek?
Teşekkürler.
Biz her zaman her yer. Her...
Sağ ol. Yemeğimiz var, yemek de sağ ol.
Sizler de aynısı, bizler de aynıyız. Aynı biz bir aileyiz.
Birazdan yemek yiyeceğiz, evet.
Aynen öyle. Çok
Değil mi?
Verecek.
Ay ablam benim. Ya.
güler yüz tatlı dille karşılandık.
Ne demek?
Karpuz yedik, organik.
Ne demek ablam ne?
Daha ne olsun? <laughs> Çıkın çıkın gelin.
Allah razı olsun. Değil mi?
<laughs>
Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun geldiğiniz için. Biz de videomuz böyle sizlerle birlikte noktayalım bakayım. Görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Görüşürüz.
Ben teşekkür ederim. Ay, hayırlı, hayırlı günler olsun herkese.
Görüşmek üzere.
Ay, Alim de burada. Alim sen nerede diyorsun?
Abi sen ne diyorsun bu işe?
Sen sesi çıkmıyor ya.
En son beni aldı. He, en son beni aldı.
Aa, Alim en sona kaldı.
Star, starlar en son çıkar.
Uzun zaman
Evet.
Evet aynen.
Ne diyorsun ben takipçilerimize? Sen de bir söyle, söyle bakalım.
valla takipçilerimiz bak böyle bir kısmı geliyor yavaş yavaş, sağ olsunlar.
Evet. Evet.
Herkes çıkıp gelsin. Ama fazla geç kalmasın.
Ya Alim. Evet. Kış geliyor de ya.
Geç geliyor.
Bahçe keyif olmuyor de ya. <laughs> Olsun evimiz var be.
Aynen öyle.
Çok teşekkürler geldiğiniz için.
Eve sokarız ya. Ev müsait miyiz?
Sağ ol. Allah razı olsun. Evet, bizim değerli YouTube ailemizden bir misafirimiz daha geldi. Saniye ablacığım hoş geldin, sefa geldi.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Abim sen de hoş geldin.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim.
İyiyiz Allah'a şükür.
Çok iyiyiz.
Seni izlemeye geldik Hakan.
Ay. Ay görmeye geldi.
Sizi gördükçe daha memnun oldum.
Evet, seni görmeye geldik.
<laughs> Eyvallah.
Anneni görmeye geldik. Sizi ziyarete geldik.
Ay canım ablam benim. Sağ ol ablam benim, sağ ol bak.
Sağ olun. Ha, Çaycuma'ya geldik, uğrayalım dedik.
İyi yapmışız.
Ay Allah razı olsun.
Gerçekten Şafak Hanım'ı çok özlemiştim.
Sağ ol.
Ay göresim geldi abla.
<laughs> Allah razı <laughs> Sağ
Her gün seyrediyorum zaten onu.
Ay ya ya ya.
ol. Allah razı olsun.
Evet.
Ne güzel ablamız böyle.
Biz de memnun olduk.
Beycuma değil mi?
Biz Zonguldak'ta oturuyoruz. Beycumalıyım da.
Beycuma hangi köyü?
Karapınar tarafı.
Karapınar tarafı duydum.
Maden geliyoruz.
Abi sen neresi?
Trabzon.
Trabzon.
Trabzon. Oo,
Oo, Trabzon mu
Evet.
Maçka mı?
abi?
Yok
Yok.
Ben
Vakfıkebir.
Aklı ki baklı gibi.
Zonguldaklıyım.
Sen neresi? Sen arası ikisinin arası nasıl be?
Zonguldak.
<laughs> Sen Zonguldak değil mi oğlum?
<laughs> Ya Gökhan'a selam söyleriz buradan, bizi izliyormuş.
Gökhan'a, Deniz'e hepsine selam
Deniz'e.
Hepsine selam.
söylüyorum.
Hepsi iki tane çocuk var değil mi?
İki tane.
Ay, çok selamlar.
Deniz'in oğlu bu.
Aa, maşallah maşallah.
Maşallah. Gökhan İstanbul'daki.
Annene selam yolla oğlum, annene.
Annene selam söylesene oğlum.
Öpücük gönder.
Anneye de.
Öpücük gönder.
Hadi.
<laughs> Anne burada izliyor seni.
Annene selam söyle. Bak gösterecek onu.
Evet, anneye bakacak.
İzliyor.
Aa,
İzliyor mu?
İzliyor.
tabii.
Evet, görüyor seni.
Babana selam söyle.
<laughs>
Öpücük. Hadi.
Babası Demir Park'ta çalışıyor.
Yarın bir gün büyüyünce göre.
Ya.
He he, Zonguldak'ta Demir Park'ta.
Bak.
Öpsen.
Bay Döner'de.
Ya. Bak hadi söyle, hadi yap.
Ay.
Sen
Annene selam söyle oğlum.
Yap dedim ya.
Olsun olsun demedim.
Hadi.
Ya.
Öpüyorum anneciğim de.
O kendisi göre sonra.
Ay benim torunlar giriyorlar.
<laughs> Ha?
Ben
Bak bak
Ay
senin torunları
görüyor.
yavrum benim. Öpücük yolla ya.
görüyorum.
Ne yapsın?
Öpücük bay bay yap
Öpüyorum
Sizler de işle meş
gene.
anneciğim de.
meşgulsüz abi.
emekliyim ben.
Emekli.
Emeklisiz değil mi? Oo, rahat siz be valla.
Biz artık rahat geziyoruz. Çocukları da evlendirdik.
Değil mi? Çok iyi.
Ya bizim sıkıntı var
Aha,
Maşallah maşallah.
işte.
sağ ol.
Olsun. Ya.
Sizde iki tane var daha şu anda.
Var, iki tane var.
Ya şabakalım çok iş var.
Çok şey bize
Bizde evet.
<laughs>
ta sabah namazı kalk akşama kadar.
Kızı evlendirdin ya.
<laughs> Herkes evli mi? En zor oğlanlar.
Çekiyorum bak. Aa Berkçiğim.
Abi vallahi.
Oğlan daha fazla.
Daha fazla.
O bilezikler,
Ya.
Um,
altınlar ne yapacak?
Yandı Şafak Hanım bak.
asallah biz artık ağaca.
Eridi mum gibi kaldı anacığım. Dayak gibi kaldı anam.
Ne yapayım ben? Alırız.
Efe.
Hakan, ineğin bir tanesini satsan alırsın oğlum.
Aa, alınmaz.
Ya bu alma ya.
Alınmaz. Bir
Kurtarmayın kurtar.
Altın çok Bir tane
bülüsük alınmaz o. Bir bülüsük.
Hepsini satarsın alırsın ya.
mi?
Ee, ama ben miyim bir tek?
Ha, bir tane alır değil mi?
Nasıl geri gelecek?
İki tane la bunlar.
Alemi Almanya'ya gönderirsin.
Ya alim olsun.
İşte git Almanya.
<laughs> Git aa oğlum ben ha.
Vardır nasibi.
Aa sen de.
İlk başladığınızda üst katlar yapmamıştınız.
Hiçbir yer yapamadı.
Sıvası.
Evet.
Sıvası olmamıştı.
Sıvası hiçbir şey yoktu.
Şimdi sıvası bu sene oldu ablacığım.
Yaptık şu anda kat vardı.
Evet, hakikaten.
Ha sıvası oldu.
Ahır nerede senin?
Buradan bir şey demek istiyor musunuz bizlere?
Ahır evin altındaydı ablam. Aldım.
Tanıdıklara çok selamlar söylüyoruz.
Tanıdıklar herkese selam.
İzleyenlere.
Aleykümselam. Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ettik.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Bizim de YouTube sayfamızda sizleri de e, görmüş olduk.
Memnun oldum.
Hatıra kalı.
İnşallah.
Memnun oldum. Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Ha, sağ ol.
Ya.
Teşekkürler.
Rahmi abim pisletten geziyor abim. Vallahi her gün pisletten geziyorsun ya.
Her gün. Tabii abi, sağlıklı yaşam için gezeceksin.
Ta karşı Akmar'dan geliyor değil mi?
Akpınar'dan geliyorum.
Akmar, Akpınar diye bak gördün mü?
Her gün Akpınar.
Akmar. Nasıl iyisin abi?
İyi selamlar. Seni sormalı.
Ben de iyiyim abim. Aynı gördüğü gibi.
Babay nerede?
Babam işte işme, çalışmaya gitti.
Çalışıyor mu? İyi ya. İyi, selam söylesin babaya.
Allah razı olsun. Nasıl sen, kaç dakikada gidiyor abi Akmar'a?
Ya. Ya fark etmiyor. Buraya çabuk gidiyorum ya. on dakika, on beş dakika sürmüyor ya.
On on beş dakika gidiyor değil mi?
Tabii. dört kilometre buraya.
Oo.
dört kilometre.
Ünlü Türklerden.
Öyle
A Almanya neresindesin?
Hüseyin abinin memleketinden.
Bismarck'tasın sen.
Ben, ben gel Horst'tayım, Bekoğlu'ndayım.
Ha horse horse. Hmm.
O biraz bu tarafta kalıyor, ben biraz bu tarafta kalıyorum. Ama Hüseyin abinin tarafında oturdum ben.
Sen Durgun'dan mı hatırladın?
He?
Horse, Durgun'dan mı Horse'ta mıydı?
Oho, onlar bize şey, ben Rami abi rahmetli arkadaşımdı.
Yakınsın değil mi seninle?
Ondan sonra sen Perşembe'ye de gitti ya. Amca, o amcanın resmini çekiyor değil mi?
Ha Nazif abi ya. O amcayı ben biliyorum.
Ya onu ben de biliyorum. Benim iş arkadaşımdı o Norsen.
O amcayı ben biliyorum. O Dikim abisi geldi. Çok düzenlidir o.
Uzun, uzun, uzun boyluydu.
Aynen öyle.
He, tanıyorum ben rahmetli de sen orada resmi çekti ya.
Ben biliyorum, havalandan biliyordum. Evet.
Turgut'un abla falan gitti, geldi gitti oraya.
Ha ha. Evet.
O zaman baktım, ana ben bu arkadaş tanıyorum Norsen'den, bizim madenden dedim. Rami abi, Turgut'un abinin kocasından, Rami abi mangalından.
Ya. Öldü öldü.
O arkadaşı adını unuttum ben de.
Öldü hep öldü. Evet öldü.
Yüzüne çok insan tanıyorum madenlerde.
Çok insan tanıyordu işte, akılda kalma.
O Norstein, Hugo, ondan sonra Unsarris, Hüseyin abi yüzde yüz madenden emeklidir.
Evet aynen.
Norstein, Bismarck'taki onlardan emeklidir o.
Seka'da Seka'da.
Seke, seke, seke maden demek yani.
Seka. Aynen.
Unsarvis'ten ve onlardan Bismarck'tan emeklidir o.
<laughs> Aynen öyle abi.
Ben Bismarck'tan Eichendorffstrasse'da tuttum Hüseyin abi. Duyarsa beni.
Aa, Hüseyin amca duyar seni şimdi.
He, o Havarkamp'tan.
Ya.
Onda Halil Hoca'da okudum ben, Halil Hoca'da.
Oo bak gördün mü? Ben bilmiyorum ama sen biliyor, anlatıyor böyle.
Ee, bin dokuz yüz yetmiş dörtte okudum ben, ben Halil Hoca'da.
Oo bayağı bir zaman o geçmiş abi be.
Oo.
Vallahi.
Kök, Kıbrıs Harbi oluyordu biz okuduğumuz zaman çocuklara, kardeşlerim böyle ufakla onları el ettiğimiz zaman.
İyi günler abi. Ah gidi abim.
Halil Hoca, Halil Hoca da ölmüştür belki şimdi.
Bilmiyorum da o kendini bile aşağı.
Hep madenden, hep madenden.
Hep.
Hüseyin abi biliyorum, çal, saz çalıyordu sağ geçenler.
Oo çok çalıyor canım o.
Hasan Karagöz şuradan.
Ha buradan ha. Tamam.
Onun abisi var, Yaşar.
Yaşar.
O da hep benim arkadaş onlar.
Evet. <laughs>
Aynı akran, aynı madende çalıştık hep. Ama Hasan gelmedi bu sene, hiç dışarı çıkmıyor.
Oo vallahi iyi. Onu görmedim de Yaşar abi geldi, yeni geldi.
Almanya'daysa. Yaşar yeni mi geldi?
Biri Ağustos'a geldi o.
Öteki gelmedi, Hasan gelmedi herhalde.
O onu bilmiyorum. Onu bilmiyorum abi.
Tek kardeşi.
Onu görmedim.
Ben Almanya'da ben bisiklete böyle gidiyorum, üç buçuk kilometre gidiyorum.
Gidiyorum böyle Almanya'da.
Onu zaten iki kilometre, bir kilometre olarak camiye gelmeye bazı soruyorum.
Ha.
Evde değil abi, korkuyor dışarı çıkmıyor.
<laughs> Neyse.
Hadi bakalım.
Hadi güle güle abim, kendine iyi bak.
Hadi, hadi selam, selamünaleyküm. Şöyle çek beni giderken.
Hadi bakalım güle güle gide abi, abim gidiyor be.
Tamam, görüşürüz. Sen de sür biraz, sen de sür.
İnşallah ben söylemiyorum fazla be. <laughs> İdare ediyor, bisikletim yok. Abim gidiyor. Akman'a doğru gidiyor bak şimdi arkadaşlar. İşte şu köye. yirmi beşleri evinin arkasında. Hemen Nevin abamın evinin arkasında. Tam şöyle şöyle gözüküyor öyle alçakla şu alçak ağaçları altında. Oraya gidiyor. Oo aleykümselam aleykümselam. <laughs> Hadi bakalım. Hayırlı olsun her şeyin. Her şey hayırlı insan hakkında hayırlısı olsun. Şu gökkuşağının güzelliğine bakın maşallah. Ne güzel ama. Ya. İnsan izlemek istiyor böyle. Gökkuşağı.
Sabahın ilk saatlerinde erkenden gökkuşağı çıkmış. Vallahi. Allah hikmeti. Her renk tonu var.